İyi akşamlar. Kapaklı Belediye T V Spor Akşamı programında yine karşınızdayız. Bu akşam konumuz Deniz Mutlucan. Deniz hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, Deniz biraz kendinden bahseder misin?
Ben Deniz Mutlucan, Ankara doğumluyum. on yedi yaşındayım. Ee, iki farklı branşta dört tane Türkiye şampiyonluğum var. Avrupa Kupası şampiyonuyum, aynı zamanda dünya ikincisiyim.
İki farklı branş dedim. Biraz bunlardan bahseder misin?
Evet. Ee, kickbox ve Muay Thai ikisi. Ee, ikisi de aslında farklı branş, ya aynı branş gibi gözüküyorlar ama daha farklılar. Mesela ben size farklarını anlatayım. Ee, kickbox biraz daha teknik ve hıza dayalı.
İyi olur.
Muay Thai ise e, güç ve dayanıklılığa dayalı olarak iki farklı branş oluyorlar.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Ya açıkçası ben Muay Thai yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü hani e, güç ve dayanıklılık benim için daha önemli. Yani tekniği zaten olmayan hiçbir sporcu kickbox yapamaz, Muay Thai de yapamaz veya herhangi farklı bir spor da yapamaz. Teknik zaten hepsinde gerekli. Ama benim için bir maçı kazandıracak olan şey güç ve dayanıklılıktır yani. Bu yüzden ben Muay Thai'yi daha çok tercih ediyorum.
Ee, bunların puanlama sistemi farklı mı?
Puanlama sistemleri tabii ki daha farklı. Ee, kickbox'ta mesela puanlar ekranda gözükürken Muay Thai'de mesela ezici üstünlüğü alan genel olarak zaten galip çıkıyor.
Spora ne zaman başladın?
Spora e, altı yıl önce başladım ve başlamamda sadece hani ilgimi çekiyordum. Babama sundum bunu. Babam da zaten çok destekçi oldu. Yani her zaman olduğu gibi. Çok destek çıktı. Bu şekilde de başlamış oldum.
Yani böyle bir e, sokakta giderken, e, yaşarken veya okulda birinden böyle bir dayak yiyip de sonradan böyle bir ilham gelmedi değil mi?
Yok, ben hiç öyle bir şey yaşamadım daha önce.
Yaşamadın.
Mm-mm.
Çünkü bazen olur öyle hikayeler olur. E, sonra hırs yaparlar.
Genel olarak öyle başlıyorlar zaten.
Ondan sonra başlarlar dersini alalım. Ondan sonra karşılığında bir şeyler yapayım.
Ya, o çok yanlış bir şey aslında.
Ulusal ve uluslararası e, birçok turnuvaya katıldın. Önemli başarılara imza attın. Kazandığın madalyalardan biraz bahseder misin bize? Bu şampiyonlardan bahseder misin?
Ee, dediğim gibi iki farklı branşta katıldım ben zaten. Muay Thai'de üç tane Türkiye şampiyonluğum var. Avrupa Kupası şampiyonluğu da Muay Thai'de. Dünya şampiyonası da Muay Thai'de. Kickbox'a da yine e, denemek için girmiştim. Aslında Muay Thai'nin ilk şampiyonasında da öyle denemek için girmiştim. Onda da birinci oldum.
Çok iyi.
Kickbox'a da yani denemek için girmiştim. Onu da birincilikle kapattım. Öyle oldu yani.
Neredeyse nereye denemek için girersen kazanacaksın gibi görünüyor.
İnşallah öyle olur yani.
İnşallah. E, ailende sporcu var mı?
Ailemde sporcu hiç yok.
Hiç yok.
Hiç yok. Babam sadece daha önce biraz basketbolla uğraşıyordu ama
Peki bu dezavantajı var mı?
aslında yok hani yani beni destekledikleri sürece hiçbir şekilde bir sorun yaşamıyorum.
Ailenin bu e, spora başlamandaki etkileri nasıldı?
Babam çok destek çıktı gerçekten. Hani her turnuvama yanımda gitti. Ee, beni çoğu hocadan da, çoğu hani bir sürü antrenörden de daha iyi tanıdığını düşünüyorum. Bu sporu babam da benimle öğrendi. Bu yüzden babam çok destekçi. Annem biraz e, gitme oğlum, yapma oğlum şeyindeydi.
Yani ne işin var, dayak yersin.
Yani annem biraz öyleydi.
Lise öğrencisisin galiba.
Evet.
Eğitim ve spor hayatını nasıl sürdürüyorsun?
Ya benim için hiçbir sıkıntı olmuyor. Aksine ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Hani çünkü derslerimi çalışıyorum. Bir zaman sonra yoruluyorum. Ee, kafam ağrıyor, yani başım ağrıyor. Daha fazla yapmak istemiyorum. Ha, bunu antrenmana giderek hani böyle ter atarak daha fazla böyle bir beni rahatlatıyor açıkçası.
Öğretmenlerinin ve arkadaşlarının bakış açısı, tepkileri
Ya öğretmenlerim ve arkadaşlarım gerçekten yani tebrik ediyorlar. Hani onlardan bu tebriği duymak zaten hoşuma gidiyor. Çok güzel oluyor kısacası.
farklı hissediyor musun? Arkadaşların geçerken bakıyorum işte bu böyle şöyle başarılı.
Ya öyle ya yakın arkadaşlarım değil de hani böyle dışarıdan tabii ki tanımayan bir insan olarak hani benim Deniz nasıl tanıyorsun?
Hoşuna gidiyor mu?
Ha, kick ya boksçu. Ya bu şekilde tanımak aslında bir tık da güzel oluyor yani.
Hangi okulda okuyorsun?
Ben şu an Çözüm Akademi Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Muay Thai ve kickbox branşlarında e, yarışıyorsun.
Evet.
Hangisine daha iyisin? İkisi arasındaki farklar, puanlama işte biraz evvel bahsettik biraz ama böyle bir ikisi arasındaki e, çok açık bir fark var mı ikisi arasında?
Ya tabii ki var. Mesela e, Muay Thai'nin dediğim gibi daha sert bir spor kickboksa göre. Örneğin diz ve dirsek vuruşları serbesttir Muay Thai'de ama mesela kickboksta asla diz ve dirsek kullanamazsın.
Hangisinin sakatlama riski daha yüksek?
Muay Thai'ninki daha yüksek.
Sen onu daha çok seviyorsun.
E, Benim için daha güzel yani ben daha güce dayalı bir sporcuyum.
Bir şampiyona nasıl hazırlanıyorsun?
Bir şampiyonaya e, ben hani gerçekten son üç ay boyunca gerçekten çok sıkı bir şekilde çalışmaya başlıyorum. Hani sabah koşularımı yapıyorum. Çok sıkı bir diyete giriyorum ki bu benim için çok zor <laughs> gerçekten. Ama işte her sabah koşumu yapıyorum. Ondan sonra akşam idmanlarımı yapıyorum. İdmanlar da çok uzun sürüyor yani. Yani hocamızla beraber gece on ikilere birlere kadar çalıştığımız oluyor. Her gün bu şekilde rutin halinde devam ediyor.
Bir sporcu nasıl beslenmeli?
Bir sporcu nasıl beslenmeli? Bence kesinlikle beslenmek çok önemli sporda. Çünkü hani yani vücudundaki güç dengesini beslenmeyle sağladığımızı düşünüyorum ben. Yağlı çok yememesi gerekiyor. Ama bunun zaten siklet mevzusu var hani yani kilosuna göre hani mesela altmış üç kiloda gireceksen kilomuzu korumamız gerekiyor.
Kiloyu korumanız gerekiyor.
Ona göre kendini ayarlaması lazım. Sağlıklı beslenmesi lazım. Hani maçtayken yorulmayacağı şeyleri yemesi lazım. Önceden enerji alması lazım karbonhidratını.
Tüketmesi gerekiyor. Peki uyku önemli mi?
Uyku çok önemli.
Uyku çok önemli.
Uyku çok önemli.
Yani iyi çalışmalıyım, iyi beslenmeliyim ve iyi dinlenmeliyim.
Evet. Kesinlikle.
Değil mi? Ee, ilçedeki diğer başarılı sporcularla iletişimin nasıl? Bunlarla görüşüyor musun?
Ya
Çünkü tekvandocu kızlarımız var, e, kickboksta da birçok başarılı arkadaşlarımız var. Bunlarla böyle bir grubunuz var mı? Bir araya geliyor musunuz? Zaman nasıl geçiyor? Bir araya geldiği zaman nelerden bahsediyorsunuz?
hepsiyle aynı ortaokulda okudum zaten. Hepsi yani yan sınıftaki arkadaşlarımla hepsiyle tanışıyorduk. Yani onlar da daha spor yapmıyorken, ben de daha hani spor yapmıyorken bile tanışmış olduğum insanlar. Hepsini çok severim. Yani aramızda gerçekten çok iyidir. Hani onlar derece alınca ben gururlanıyorum. Ben derece alınca hani onlar benim adıma seviniyor. Yani ne de olsa kendi ülkemizi, kendi hani ilçemizi temsil ediyoruz. Bu çok güzel bir şey.
Şimdi futbolcular bir araya gelir, futbol maçlarından bahseder. Basketbolcu basketboldan bahseder. Atletizmci atletizm. Siz bir araya geldiği zaman nasıl vururumdan mı bahsediyorsunuz? Nasıl vurduğumdan mı yapıyorsunuz? Bu hareketi nasıl yaptığımdan mı bahsediyorsunuz? Biraz anlatır mısın?
Ya biz yediğimiz dayaklardan <laughs> bahsediyoruz genelde.
<laughs>
Ama ya öyle çok bir
Şey oluyor mu? Ben daha iyi dayak yedim. Ben çok iyi dayak yedim.
arada hani birbirimizi güldürmek için oluyor tabii ki.
Eğleniyorsunuz.
Çok güzel <laughs> oluyor onlar da.
<laughs> Çok iyi. Ee, sen bir kickboxing Muay Thai sporcususun.
Evet.
Bunun dışındaki hobilerin nelerdir? Farklı bir branşta iyi misin? Bunlardan biraz bahset bize.
Ben bilgisayarla oynamayı severim yani. Turnuvalarım olmadığında o kadar değil ama yani bilgisayarla, yani turnuvalarım olmadığında daha çok bilgisayarla ilgilenirim.
E-sporcuyum diyorsun.
Bu şekilde geçiyor.
Ee, Tekvando değil, şey kickbox değil, Muay Thai değil. Bunları bütün arkadaşlarımız yapıyor. Bunları değil de futbolcu veya voleybolcu veya basketbolcu olmak ister miydin?
Ya babadan gelen bir basketbolculuk şeyi var yani babam da gençken çok basketbol oynuyordu. Hani benim de izlemesi de yani basketbolu izlemesi de oynaması da hoşuma gidiyor aslında.
Ee, futbolcu olsaydın kim olmak isterdin?
Futbolcu olmak ister ol- olmak isteseydim yani tabii ki bir dünya starı olmak isterdim. Mesela bir Ronaldinho veya Messi gibi başarılı bir, başarılı bir futbolcu olmak isterdim.
Peki basketbolcu olsaydın? Babam mı olmak isterdin?
Babam olmak <laughs> istemezdim. Bir LeBron varken babam olmak istemezdim.
Ee, Deniz'in hedefleri nelerdir?
Deniz'in şu an ilk hedefi e, en başta hani bir yarım bıraktığım bir dünya şampiyonası işi var. İkinci olmuştum. Son maçımda Rusya'ya verdim maçı. İlk başta bir dünya şampiyonu olmak istiyorum. Ama en büyük hedefimse olimpiyatlara katılmayı çok isterim.
İdolün var mı?
İdolüm aslında yok açıkçası.
Yok.
Ama hani Taylandlı sporcular gerçekten çok iyiler. Saenchai, Buakaw gibi. Bunlar
Bunlar Muay Thai'de mi daha iyiler? O yüzden de
evet hani bunların dövüş stili aslında benimkine de çok yakın. Mesela sert bir dövüş stili var. Bunlar da benim için daha iyi.
ilçemizdeki spora adım atmak isteyen, e, hangi branşı seçmeliyim diyen, düşünen birçok gencimiz, çocuklarımız var. E, onlara tavsiye eder misin?
Kesinlikle tavsiye ederim. Hani kickbox Muay Thai olmasa bile en kötü bir spor dalına uğraşmalarını yani gerçekten çok faydalı oluyor. Hem gelişim açısından hem ruhsal açısından.
Ne kattı?
Ya ben hani vücudum açısından, kendimi geliştirmek açısından mesela hani bu konuda çok iyiydi. Aynı zamanda hani stres atıyorsunuz yani bu sınav dönemleri olsun, herhangi bir dönem olsun, hani sıkıntılı bir dönemden geçtiğinde bile spor yapmak, orada yorulmak ruhsal açıdan çok iyi geliyor insana.
Son olarak bu sporu gençlere önerir misin?
Öneririm.
Eklemek istediklerin?
Ya dediğim gibi hani herkes bir spor dalıyla uğraşmalı bence. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim Deniz.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğin bu başarı hikayesini bizlere, gençlere aktardığın için.
Teşekkür ederim.
İnşallah bir gencimize bile vesile olup bunu bu spora yönlendirmeye vesile olursan çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim.
Ben de olurum. Ben teşekkür ederim.
Bir spor akşamı programından sonuna geldik. Bu akşam konuğumuz şampiyonumuz Deniz'di. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi akşamlar.